Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kapgan. Arkadaşlar bu videomuzda ne yapıyoruz? TC Simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hazırsanız videomuza geçelim ama geçmeden önce ne yapalım? Gözlüğümüzü değiştirelim. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçmiş bulunmaktayız. İlk önce adımızı ve soyadımızı oluşturacağız arkadaşlar. Ad soyadı ne yapalım? Şimdi ad soyad ne olsun? Düşünelim, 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 düşünelim. Objektif bir isim olması lazım. Esref Tek. Lan. Lan. Şey yazılmıyor. Esref olsun o zaman. Esref Tek. O zaman siz hepiniz TC Simülatör Tek. Arkadaşlar sesi biraz <laughs> fazla oldu sanırım. Evet arkadaşlar, Eşref Tek dünyaya geldi. Annesi Berrak Tek, babası Karahan Tek mi? Oo, Karahanlılar. Bak sen. Şimdi yeni aşı alalım. Annen sana yumuşak sesle sesleniyor. Ne tepki vereceksin? Agu bugu de. Mükemmel. Şimdi İnan Adalı kreşine başladım. Mükemmel. Devam edelim. Arkadaşlar bu ileride saracak. Daha da çok saracak. Tanıdığını herkese etkilemek için hangi becerini şey yapacaksın? Yapı taşı becerisi. Başka. Devam edelim. Beykoz koruma. Tamam. Su birikintisi. Kreşten de mezun olduk. Mükemmel. Şimdi. Ana kardeş oldu. Renan Tek. Şimdi favori oyuncak. Odanda bazı arkadaşlar oynayan küçük biri. Oynamasına izin verelim ya. Mezun olduk. Mezun olmuşken de ne yapalım? İlk önce bir suyumuzu içelim. Buraya da reklam girdi. Oh. Yarabbim şükür.
Reklamımızı atladığımıza göre devam edelim. Yaşımıza... Arkadaşlar reklam atlayayım dedim. Daha çok reklam geldi. Ya Rabbi ya Resulullah ya. 5 artı 8 kaç eder? 17 mi desem ya acaba? Bir yanlış yapmıyorsam. 13 hadi 13. Ne diyor? Üstün zekalıymışım oğlum. 8 artı 5'i bildim diye niye üstün zekalıyım lan ben? Neyse. Şimdi 18'in yarısı kaçtır? İki tane cevap var. Yani ikisi de doğru. Bence burada bir şaşırtmaca var. O yüzden onu diyorum. Yanlış cevapladım. Şansa bak ya. Oğlum bu arada niye iki tane aynı cevaptan var lan? Hangi gezegen güneş sistemimizde en büyük? Jüpiter. Üstün zekalı ya. Eşref Tek ya. Üstün zekalı. Ailen senin yüzüne nasıl davranacaksın? Uyumlu davran ya. Şu an bir arıza çıkarma bakalım. Gece geç oldu ama aşırı derecede bu. Kalk ve oyun oyna. İnsan vücudu kaç kemikten oluşur? Bak bu zordu. Attım 206. Aa attım doğru çıktı. Şansa bak. <laughs> Mitoz mu? Bir dakika, hangisi değişebilir diyor. Ya şimdi gittin gittin bana burada biyoloji sorusu mu sordun ya? Neyse. Hangisi değişebilir diyor. Mantık yürüteyim mi? Mantık, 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 mantık. Büyüklüğü iki katına çıkar. Mantık, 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 mantık. Aman ya, kromozom sayısı. <laughs> Mükemmel zekalıyım ya. Böyle bir şey olamaz. Biraz su ver. Mezun olduk. Hüsnü Koç Lisesi'ne gidiyoruz. Biz saldırmaya başlayalım artık. <laughs> Oo, seçeneklere bak. Ne yapalım? <laughs> Isırma, kapatma, çimdikleyelim. Neresi çimdikleyelim? Parmağını, kafatasını, ağzını, çenesini, göğsünü, kasığını, tövbe. Ne yapsan oğlum? Ben ne biçim bir şey buldum ya. Kafatasını çimdikledik. <laughs> Oo, hasar da güzel verdik ya. Yaşam tarzını belirle. 500 lirayla yaşayabilir misin? Bu arada neredeyse tam Türkiye şartları diyeceğim ya. Bu ne ya? Mükemmel. Bunu böyle böyle yapalım. Bunu böyle böyle yapalım. Egzersize gelelim. Egzersize böyle yapalım. Böyle böyle yapalım. Böyle. Hadi be, paramız yetmiyor. Neyse, midemiz dolsun yeter. Şimdi devam edeceğiz kardeşim. Bitti. Devam et. Devam et.
Oğlum çarpıya basınca mı şey oldun ya? Şaka mısın sen ya? Hangi trigonometri var? Bir üçgen hipotenüsü. Ya niye her yerde matematik karşıma çıkıyor? Matematiği çok severim arkadaşlar. Ama böyle yani YouTube'da da karşıma matematik çıkması beni çok ayar ediyor. Neyse. Hangi trigonometrik oran bir üçgenin hipotenüs ve bir kenar arasındaki oranı ifade eder? Hipotenüs ve bir kenarı mı? Hipotenüs tam karşısı. Oğlum matematik öğretmenime çok ayıp olacak ya. Hangi trigonometrik oran bir üçgen hipotenüs ve bir kenar arasındaki oranı ifade. Oğlum bir dakika ya. Sinüs şimdi cos x sin y, tamam mı? Oğlum ben daha YKS 26'ya gireceğim, daha bunları hiç şey yapamıyorum. Allah'ım yarabbim. Bak bunu böyle, tamam mı bak. Cos x sin x, tamam mı? Bu böyle diyor. Tangent ne lan? Tanjant o. Kosinüs de geç ya. Tüh. Haylazlık peşinde koşmaktan ders çalışmadın. Biz YouTube diyelim ona. YouTube peşinde koşmaktan ders çalışmadım. Kimyada bir kimyasal reaksiyonun atomu. Oğlum niye bana ikide bir şey soruları geliyor ya? Ben profesör mü olacağım? Bu ne biçim sorular? Kütle korunumu yasası, karanlıklar ilkesi, reaksiyon atom sayının koruması, kütlenin korunumu ilkesi. Oğlum harbi bana gelmiş 11. O lise sınıf şeyleri boşa oy at ya, bırak. Türkiye'de oy atılmaz zaten. Boşa at gitsin. Türkiye'de kime oy atacaksın? Neyse. Çok konuşmayalım şimdi. Sıkıntı olmasın. Şimdi. Zor karar. Şimdi burada istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. O yüzden bence şu an mesela ben biraz ara verme seçeneğini tuttum. İş bulabiliriz. Üniversiteye devam edebiliriz. Bence bir üniversiteye devam edelim ya. <laughs> Eşref Tek'e hukuk okutalım mı? Okutalım bence. Tüh, okuyamadık. Bir daha deneyelim. 4 yıllık hukuk okuyor Eşref Tek. Oğlum dizide mafyaydı. Burada geldi hukukçu oldu ya. Gitti. Neyse. Garip garip sorular çözüyor ya. Bu haftanın garip garip soru dedim de bu arada matematik çözüyor yani. Koskoca Eşref. Esref Tek. Pardon, Eşref değil. Esref Tek. Gitmiş burada matematik çözüyor ya. Neyse. Bu haftanın mutfak alışverişine zam geldi. Bu yoldan geçen arabalar. <laughs> Reklam girdi, yine reklamımızı atladık. Allah'ım yarabbim ya. 16 geç. Hızlı geçelim ya buraları. Tamam artık. Senin 20 yaşımıza geldik daha ne oğlum. Geç bunu da geç. Şimdi hazırsanız ilişkilerimiz bok gibi. O yüzden arkadaşlar bunları bir boş verelim. Tamam mı? Aktivitelerde neler var bak. Şans oyunlarımız var bak. Asla yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bakın. Asla hiçbir şeye özendirmek yoktur, tamam mı? Ama çarkı feleğimiz olsun. Bir çevirelim şöyle, bir ne gelecek bakalım. İyi bayramlar çarkı felek. Öyle diyorlardı ya. Tuh! 10 TL ne lan? Yazıklar olsun. 10 TL için mi girdim ben bu topa? Neyse. Yarışmalarımız var. Şimdi yarışmalarımıza girelim. Squid Game. Yok musun var mısın? Yok musun var mısın bence. Hadi. Hangi kutu arkadaşlar sizce? Ben 7 numara diyorum. Aslında 9 mu deseydim ya. Neyse. Şimdi 1'i açalım. 50 TL gitti. Güzel. Güzeliz. 770 de o güzel. 100 bin gitti. 500 bin gitti. Reddediyorum lan. Reddediyorum. 50 bin gitti. Bu 500 bin daha gidecek mi hissim var diyecektim ya. Gitti ya. 450 TL. İnşallah bu arada ses yapmıyordur. Gideceğim lan. Kutuma kadar gideceğim kardeşim. Allah kahretsin. Gitmesem mi ki ya? 250 bin lira da giderse sıçtık. Söylememe gerek yok. Sıçtık. <laughs> Ama iyiyiz. Reddet. Ölmedik, ayaktayız. Olsun, elimizde 5000'lik bir seçeneğimiz var. Yani bu da bir şey. 5000 lira da gelmeye de bilirdi. Hadi. Kutuma gideceğim. <laughs> Şuna bak ama havaya bak. 5000 lira kazandık. Neyse 5000 liramız oldu. 29K bakiyemiz var. Mükemmel. Şimdi tekrardan girelim. Ya bu yarışmalar çok güzel bak. Bu oyunun en sevdiğim yönlerinden biri şu yarışmaları ya bak. Burada istediğin yarışmaya girişim var. Milyoner olmak istene gir kardeşim, gir. Kenan abim. Yok burada. Bu adamın adı neydi ya? Eskilerden adamı unuttuk. İngilizce'de hello. Merhaba. Oğlum selam merhaba yine aynı şey değil mi? Bu arada yine aynı şeye geliyor lan. Selam, merhaba, hello. Yani. Dünya üzerinde kaç tane okyanus bulunmaktadır? Ya coğrafyam Atlantik, Hint, Pasifik 3.
Yes, strike. Hangisi bir çiftlik hayvanı değildir? Balina tabii ki de oğlum. Şarjım da azalıyor ya Rabbim, inşallah şey olmaz ya. Hadi. Yes, strike. Hemen suyumuzu içelim. Devam edelim. Göklerin hakimiyeti anlamına gelen uzayın hakimi unvanıyla Sovyetler Yuri Gagarin miydi lan? Yuri Gagarin olabilir. Alex ya. O zaman Yuri Gagarin Amerikan değil miydi oğlum? Alex'i bak. Leon'a bak. Bak burada direkt zaten Alex'iden anlamam gerekiyordu ya. Tüh, Allah. Kaç lira kazandık şimdi biz? Oğlum zaten jokerlerim de var ya. Neyse. Bir daha girebiliriz ki. <laughs> Reklam izler girerim. Beyin bedava. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer temkinli olacağım. Türkiye'nin batısında yer almaz. Edirne, Bursa, İzmir, Antalya. Antalya aşağıda yani. Güneyde alıyor mantıken. Yes right. İlk soru başarıyla tamamlandı. Hangi şehir Avrupa'nın en kalabalık şehridir? Londra olması lazım. <laughs> İyiyim, ölmedim. Hangisi ülkemizin denizlerle çevrili olmayan? Tamam. Konya. Bunu bilmiyorum. Direkt bunu telefon joker hakkı. Telefon jokerimize bağlanıyor. Cevap bekleniyor. <laughs> 1975. Güvenmeli miyim? Başka seçeneğim yok zaten. Mecbur. Aşkım çok pardon. <laughs> Hangi filmde bana birisi yapamaz. Ben bunu bilmiyorum ki oğlum ya. İzlemedim ki hiç. Seyirciye soralım. Seyirci de bunu bilmez diyordum oğlum. Seyirci nasıl bu filmi izleyip bilebiliyor? Neyse. Sorgulamayalım. Bize karlarına bakalım. Karlarına. Oğlum niye bana film soruyorsun? Ben bu kadar film izlemiyorum. Aslında izliyorum da yani bunlar çok saçma. Al. Oğlum daha 7000'lik soruda bütün jokerler bitti ya. Tüh. Lan. Heh, geçtim, okey. Yani süre bitti sandım ya.
Hangisi ya? Hangi ülkenin bayrağında 6 yıldızı işlenmiştir diyor. Brezilya, Amerika, Amerika, Amerika. Lan? Oğlum Amerika'da kaç yıldız var? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 tane varmış. Şansa bak. Hemen Avusturya bayrağı. Oğlum çok yanlış oldu lan. Avusturya değil lan. Neydi o? Avustralya. Cık. Lan bunu da mı yanlış yapar insan ya? Avustralya. Hemen teyit edelim. 2, 4, 6 tane gösteriyor. Hemen şuraya gelelim. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan kendimi gördüm. Dur lan. Ekran kastı. Yazıklar olsun böyle şey. Bir video çekemiyoruz. Şu olanlara bak, görüyorsunuz değil mi? Bir like atın da abone olun da bir sevinelim kardeşim ya. Lütfen bak. Rica ediyorum ya. Videoyu burada mı bitireyim illa ya? Kaç dakika oldu ki video? Aslında 17 dakikada uzun bir süre lan. Tamam lan, videoyu burada bitiriyorum. Tamam hadi, video burada bitti. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın, kapkanla kalın. Bay bay. Bu arada bunun devamı gelir ha bak. Sakın asla gelmeyecek diye mutsuzluğa kapılmayın. Abone olun, like atın. Lütfen bak. Ben rica ediyorum. Hadi bakalım. Hadi. Oğlum tam videoyu kapattım. Ekran geldi. Neyse ya, yeter bu kadar. Esref.